Bundan bir yıl önceki ben. Senin ben kafanı sikeyim. Ben bundan bir yıl önce 18 Kasım 2022 tarihinde 18 Kasım 2023 için bir video çekmiştim. Bu videoda artık daha fazla şey istediğimi, yaşadığım yaşamdan sıkıldığım, artık hedeflerimi gerçekleştirmek istediğim ve birçok şey alanda başarılı olmak istediğimi falan söylemiştim. Hemen videoyu izliyoruz. Hop geldik. Bu videoda söylemiş olduğum şeylerin bazılarını, yani bazılarını demeyeyim de aslında birçok anlamda yapmak istediğim şeyi yaptım da diyebilirim, yapamadım da diyebilirim. Şu son bir sene içerisinde ben çok değiştim. Hayatım çok değişti. Hayatıma giren çıkan insanlar çok değişti. Yaptığım şeyler çok değişti. Artık hayatta çok farklı bir algıya sahibim artık. Ama bir sürü hata yaptım. Bir sürü hata yaptım. Bu hatalardan pişman mıyım? Şimdi açıkçası yaptığım hataları yapmasaydım ben böyle bir insan olmayacaktım. O yüzden yaptığım hatalardan pişman olmak biraz mantıksız. Yani iyi ki o hataları yapmışım ki böyle biri olmuşum. Eğer o hataları yapmasaydım şu an karşınızda olmuş olan bu kişi olmayacaktı. Daha değişik bir insan olacaktı. Ama işin güzel yanı işte dediğim gibi hata yaptım. Bazı şeylerden ders çıkardım. Bazı şeyleri öğrendim. Bazı şeylerde tecrübe edindim ve kendimi daha iyi bir şekilde geliştiriyorum. Ama bir yıl sonrası için hedeflediğim şey bu değildi. Yani daha fazlasıydı. Yani şu an açıkçası yani tabii ki de bir şeyler yaptım. Belirli alanlarda kendimi geliştirdim. Birazcık ilerledim. Ama istediğimi yapamadım tam anlamıyla. Birazcık daha kendimi geliştirmem gerekiyor. Ondan dolayı açıkçası bu sıralar çok düşünceliyim. Yani çok değiştim. Önceden mesela yalnızca hedeflerime odaklanırdım. Yalnızca yapmak istediğim şeyleri yapardım. Ve beni geliştirecek şeyleri falan yapardım. Ama şu an artık yani hayata bakış açım çok değişti. Oğlum ben eski ben değilim anasını satayım. Yani artık benim için önemli olan şey aile olmaya başladı. Özellikle ben bisiklet yolculuğu yaptım yani zaten Sakarya'dan Antalya'ya gitmeye çalıştım ama Antalya'ya varamadım. Neyse.
O yolculukta ben şunu anladım. Ya benim için aile aşırı derecede önemli bir faktör. Yani artık birazcık da ailemle birlikte vakit geçirmeye, aile odaklı ilerlemeye falan başladım. Yani bu ben normalde tabii ki de ailesini önemseyen, ailesini seven bir insanım ama bu kadar değildim. Şu an aileme verdiğim önem çok fazla artmaya başladı ve yani ben de bir aile kurmak istiyorum. Evlenip güzel bir kadınla güzel bir evlilik kurup, yani evlilik kurup diyorum. Evlilik kurmak ne anasını satayım ya. İşte evlenip güzel bir yuva kurup güzel bir aile kurmak istiyorum. Ondan dolayı bu anlamda bu bende büyük bir değişiklik yarattı. Sanki bir de böyle 40 yaşına gelmişim gibi, 50 yaşına gelmişim gibi kendimi böyle bir yaşlı hissediyorum. Sanki üzerimde böyle bir çöküntü varmış gibime geliyor. Ve spor artık daha da çok hoşuma gitmeye başladı. Ağırlık kaldırmak, vücuduma zarar vermek daha da çok hoşuma gitmeye başladı. Ve ya ben çok değiştim ya. Ya amına koyayım ya. Ya bak ben böyle bir insan değildim. Gerçekten şöyle bir geçmişe baktığım zaman, bir yıl önceki bana baktığım zaman ben aşırı derece değiştim. Ama bir yıl önce yapmak, konuşamadım. Bir yıl önce yapmak istediğim şeylerin büyük bir çoğunluğunu yaptım diyebilirim. Ama istediğim bu değildi. Yani mesela örnek veriyorum, bir şey yapmak istiyorsun, sonra onun bir sonucu var, tamam mı? Ama senin istediğin aklındaki sonucu vermiyor yaptığın şey. Başka farklı bir sonuç elde ediyorsun ama benim istediğim sonuç o değil. Ben kendi istediğim sonuçlara ulaşamadığım için bundan dolayı kızgınım. Yani benim bir yılım açıkçası bana baktım, yani ben kendim değerlendirdiğim zaman bir yılımda, yani ben bir yılın belirli bir kısmını çöpe atmış gibiyim. Adam akıllı güzel bir şekilde bu bir yılı değerlendiremedim. Bundan dolayı üzgünüm. Ve birazcık bu sıralar yani psikolojim bozuk diyebilirim ama olsun, toparlayacağım, toparlayacağım. Hepimiz insanız. Bak hepimiz insanız. Hepimizin sorunları, sıkıntıları, hayatında problemleri olabilir. Hepimizin morali bozulabilir. Hepimiz insanız. Allah'ın bir kuluyuz. Ama bu bizim sorunlarımızı, problemlerimizi düzeltip kendimizi toparlayamayacağımız anlamına gelmiyor. Nasıl moralimiz bozuluyorsa tekrardan enerjik bir insan olabiliriz. Düzelebiliriz, mutlu olabiliriz. Yeter ki umut edin. Yeter ki bir umudunuz olsun. Yeter ki kendinize güvenin. Yeter ki kendinizde bir ışık görün. Ondan dolayı kendime inanıyorum şu an. Ve ilerleyen zamanlarda çok daha güzel toplayacağımı düşünüyorum. Ama bak, bunu buraya not düşüyorum. Tamam mı? Bir yıl adam akıllı güzel bir şekilde geçiremedim. Bu bir yılın belirli bir kısmı çöpe gitti. Yani istediğim sonuca varamadım. Bir yıl daha deneyeceğim. Olmadı, bir yıl daha deneyeceğim. Olmadı, bir yıl daha deneyeceğim. Ama bak bunu basa basa söylüyorum.
25 yaşına konuşamadım. 25 yaşıma geldiğim zaman o kadar güzel bir yerlerde olacağım ki adım kadar eminim. Nerede olacağımı bilmiyorum ama 25 yaşına geldiğim zaman ben çok iyi bir yerde olacağımdan adım kadar eminim. Ondan dolayı umudum var. Kendime güveniyorum. 25 yaşında sanki bir yarışma programına katılacağım anasını. Survivor'a katılıyorum sanki. Kendime güveniyorum, ben şöyleyim, ben böyleyim falan filan. Neyse siktir et. 25 yaşına geldiğim zaman çok güzel yerlerde güzel bir şekilde hayatımı elime, yani iyice hayatımı elime aldığımı söylemeyeyim de iyice güzel bir şekilde bir hayat kurduğumu düşünüyorum. Yani hayat kuracağımı düşünüyorum. Ondan dolayı bu yönde umudum ve ümidim var. Onun dışında bu sıralar ya son zamanlarda şey oluyor bende ya. Ya madem öleceğiz diyorum. Aslında çok salak saçma bir bakış açısı da. Yani madem öleceğiz diyorum, bu dünyaya niye geldik? Madem Cenab-ı Hak her şeyi biliyor, Allah her şeyi biliyor, bizi niye yarattı? Bizim atacağımız, yapacağımız her şeyi biliyor, bizi niye yarattı falan. Ya dinle İslam'la ilgili konu. Bunların hepsinin cevabı var. Benim sorduğum sorular da salak saçma. Bunların hepsini biliyorum. Ama işte insan kafayı yiyor belirli bir sınırdan sonra. Bir de özellikle son zamanlarda şöyle bir şey kafama takıldı. Gerçi bunu bir yerde de gördüm. Biz dünyada... <laughs> Neyse dur, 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 dur. Yanlış, şu an aklımdan gitti. Bu şu. Şimdi bu içerisinde bulunmuş olduğumuz dünyanın bir de cehennemi var. İşin kötü yanı bu dünyanın içerisinde yaşamış olduğumuz bu dünyanın bir de cehennemi var. Sanki burası dört dörtlük, sanki burası çok güzel, sanki burası çok süper, bir de cehenneme gideceğiz. Sanki burada çok mutluyuz, bir de cehenneme gideceğiz. Sanki burada her şey tamam %100, herkes enerjik, herkes süper, mükemmel bir hayat yaşıyor, bir de cehenneme gideceğiz. Sikeceğim böyle işi ya. Gerçekten artık aslında tabii bunlar da yani bu söylemiş olduğum şeyler son. Bak videonun son dakikalarında söylemiş olduğum şeyler saçma. Saçma. Gerçekten aslında işte cehenneme gideceğiz, işte neden yaşıyoruz falan filan, bunlar salak saçma. Kendimce bak iyice psikolojimin bozulduğunu buradan bile anlayabilirsiniz artık. Birazcık kendimi toparlamam lazım. Ben çok götü başı dağıttım, götü başı dağıttım. Yani birazcık iyi değilim bu sıralar. Yani kendimi toparlamam lazım. Bak dua edin, tamam mı? Sizler de dua edin. Kendimi en kısa zamanda en güzel bir şekilde toparlayacağımı düşünüyorum. Sizler de dua edin. Duanız kabul olur inşallah. En yakın zamanda toparlarım kendimi ki toparlayacağıma inanıyorum. Çünkü artık yani bu ben değilim oğlum. Ya bu ben değilim. Ya ben nasılım biliyor musun? Bak sürekli çalışan, hedefleri, istekleri, kendini geliştirmeye aç olan bir insanım. Bir Türk genciyim ben.
Ama son zamanlarda bana bir şey oldu ya. Ya böyle hayata dair bir bakış açım değişti artık. Ya hiçbir şeyi umursamıyorum artık. Gerçekten hiçbir şey umurumda değil. Yani bir sürü, ya bir sürü demeyeyim de yani birkaç tane sıkıntım var. Ama bunları halletsem de umurumda olmuyor. Halletmesem de umurumda olmuyor. Sıkıntım olması da umurumda değil. Yani ne istediğimi ben de bilmiyorum. Ben böyle değişik bir duygu hal içerisindeyim bu sıralar ya. Kendimi toparlamam lazım ama toparlayacağım. Toparlayacağız. Umudum var. Kendime güveniyorum. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Halledeceğim. Bir şeyleri halledeceğim. Yoluna sokacağız. Onun dışında şöyle bir yılın özetini yapmam gerekirse tabii ki dediğim gibi birçok insanla tanıştım. Hayatıma birçok kişi girip çıktı. Birçok şeyi tecrübe edindim. Birçok şeye başladım, giriştim. Birçok şey denemeye kalkıştım falan filan. Birçok şey öğrendim. Ama tabii ki de bir sürü hata yaptım. Kafama sokayım. Yani bir sürü hata yaptım. Keşke yapmasaydım demeyeceğim. Çünkü o hataları yapmasaydım böyle bir ben olmayacaktı. Yani hatalar kendimi geliştirmemde yardımcı oldu. İyi ki de yapmışım yani, ne diyeyim. Ama her ne olsun bak, önümdeki yıl olmaz, ondan sonraki yıl olmaz ama 25 yaşına geldiğim zaman çok güzel bir hayatım olacağından, çok mükemmel, dört dörtlük süper bir hayatımın olacağından adım kadar eminim. Çok güzel işler yapacağımdan, çok güzel şeyler yapacağımdan %100 eminim. Bak bu videoyu tarihe gömeceğim. Bu videoyu unutmayın. 25 yaşıma geldiğim zaman bu videoyu açıp bakacağım. Neyse ben kaçar, kendinize cici bakın.